Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir kutu açılımı videosuyla birlikteyiz. Elimde gördüğünüz Kumtel'in Fastfryer. Yanlış duymadınız, Fastfryer yazıyor ama aslında bir Airfryer. Bu Fastfryer, Airfryer arasında bir ayrım farkı yok, bilginiz olsun. Bu üründe bunu Fastfryer olarak, yani hızlı kızartıcı olarak adlandırmış. Ürünümüzün özellikleri şurada yaklaşalım. Gördüğünüz gibi 5,5 litre hacmi var. 1500 watt güç tüketiyor. Temizlemesi noktasında kolay ve yeni bir ürün Kumtel'in. Gördüğünüz gibi dijital ürün değil. Bu BİM'e 1499 liraya geldi ve vade farksız. BİM'in güzel tarafı, bu ürünü biz 1499'a vade farksız bir şekilde 9 taksit aldık. Bir de 1899'a da tahminim, evet o civarda 1899'a da bunun dijital versiyonu var ama dijital sadece ayar kısmında bir dijital olması farkı var. Biz de onun için Kumtel Fastfryer HAF-01 ürününü tercih ettik. Ürünümüz bu şekilde geldi. Herhangi bir kutuya konulmamış. Kendi kutusuyla beraber kırılabilir damgası var üzerinde. Yani kutusunda bir yıpranma söz konusu değil. 2 yıl garantisi var. İlk başta Sem marka düşünüyorduk. Sem fiyatları 2000 lira civarındaydı. Fakat daha sonra Kumtel'i gördük. BİM'e de geleceğini öğrenince Sem'i bıraktık. Yani Sem de güzel, uygun fiyatlı bir üründür. Ama Kumtel'de çok güzel yorumlar yapanlar oldu. Kumtel'in zaten fırınından bilirsiniz kalitesini. Evet, şimdi hep birlikte ürünümüzü açalım.
Alttaki bu kauçuklar sayesinde arkadaşlar düz zeminde, mermerde veya tezgahımızda kayma gibi bir problem yaşamayacağız. Bu dijital versiyonu değil, bu manuel versiyonu olduğu için HAF 01 şeklinde geçiyor. Dijital modelde de HAF 02 şeklinde bir modelleme yapmışlar. Bunu da bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi manuel olan ürünümüzün arka kısmında bir kablo dolama yeri var. Bu kabloyu istediğimiz gibi şuradaki kısma dolayabiliriz. Herhangi bir takılma olmasın diye. Ve arkadaki ısı aldığı kısım arkadaşlar duvara sıfır olmayacak. Burası buradan ısıyı alıp yukarıdaki fanla alt kısma yemeği pişirmek için veriyor. İşlevi bu olduğu için ona dikkat ediyoruz. Evet, şuradan güç uygulama kuvvetiyle çekiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kızartma kısmı bu. Altı delikli. Çok az bir yağ ile, genelde fıs fıs yağdanlıklar kullanılıyor bu noktada. Burada hemen üst kısmındaki rezistans kısmını size göstereyim. Ve üstünde de gördüğünüz gibi bir fan var. Bir pervane var. Yani yukarıdan arkadaki boşluktan aldığı havayı rezistanstan ısıtarak pervane ile alttaki hazneye veriyor ve buradaki yemeği pişiriyor. Çalışma mantığı aslında airfryer'ın bu şekilde arkadaşlar. Tabii biz manuel modelini aldık. Manuel modelinde de gördüğünüz üzere burada zaten tarifler var. Buz çözme özelliği, patates kızartması yapmak için buz çözme özelliği 5-10 dakika 80 derecede. Patates kızartması 15-17 dakikada 180 derecede. Tavuk kanadı 15-19 dakikada 180 derece.
Tavuk budu 20-24 dakikada 180 derece. Kırmızı et 10-14 dakikada 200 santigrat derece. Karides 8-12 dakikada 180 derece. Evet, balık ise 13-17 dakikada 180 derece ve kek de 8-10 dakikada 180 derece. Buradaki ayarları şu düğmelerle uyguladığımız takdirde ve kendisi de zaten otomatik olarak pişirmeyi tamamladı mı duruyor, kapatıyor arkadaşlar. Yani şöyle bir şey, patates kızartması 15-17 diyor ya, ilk 10 dakikada şu tabağı çıkarıp, yani şu tepsisini çıkarıp bir şöyle sallayıp alt üst yapmakta fayda var. Patatesimizin her tarafının pişmesi için ilk 10 dakika sonra da yani ilk 10 dakikada bunu yaparsak patatesimiz daha güzel pişecektir. 15 dakikayı geçirirsek patatesimiz daha kırmızı olacaktır.
Evet, şu an airfryer'ımızı boşta ilk seferde çalıştırırken 10 dakika boşta çalıştırıyoruz ki içindeki koku vesaire kalmasın. Şu an zamanlayıcımız da 0 olmak üzere. Bakalım zamanlayıcısı bitince nasıl bir ses çıkaracak. Tık tık geri saymaya başladı. Evet, 10 dakika boş çalıştırdıktan sonra şimdi bu patateslerimizi koyacağız ve ilk seferde bir patates kızartması deneyeceğiz. Ve bakalım lezzeti nasıl olacak. Patates kızartması için 15-17 dakika 180 derecede denmiş. Ayarımız 180 derecede zaten. Evet, şu tınk sesini duyduktan sonra artık koyabiliriz. Çekiyoruz.
Çok da sıcakmış.
Evet, patateslerimizi yerleştiriyoruz şu an. Döküyoruz. Evet. Bir sallayalım. Evet, biraz yağ gezdireceğiz. Henüz daha sprey yağdanlık almadık. Evet, çok, çok yağ dökmenize gerek yok. Tuzla dökeceğiz şimdi. Evet. Karıştırıyoruz. Tuz birazcık daha dökelim. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra zaten ilk 10 dakika sonra biz bunu tekrardan çıkarıp ilk 10 dakika sonra tekrardan çıkarıp bir yer değişikliği yapacağız. Evet. Ayarlamayı 10 dakikaya ayarlıyoruz tekrardan. Bakın şöyle göstereyim size.
Evet, şu an tık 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 saatimiz geri saymaya başladı ve cihazımız çalışmaya başladı. Bakalım nasıl bir patates olacak. 10 dakika sonra süre dolduktan sonra tekrardan ben çıkarıp bir alt üst yapacağım, sallayacağım hazneyi. Ve bir 10 dakikada ayarladıktan sonra patatesimiz hazır. Çok kızarmış isteyenler varsa ikinci seferi 15 dakika yapabilirler. Evet, ikinci 10 dakikamız dolmak üzere arkadaşlar. Yani hafif bir fan sesi var. Çok gürültülü çalışmıyor. Desibeli çok düşük. Bu kettle'ın çalışması gibi de değil. Çok hafif bir ses geliyor. Fan sesi geliyor. Bilginiz olsun. Arkasındaki hava kısmından da resmen hava üflüyor yani. Oranın tıkanık olmaması lazım. Videoda göstermiştim. Oradan sıcak hava üflüyor. Dolayısıyla cihazın arkasının boş kalması gerekiyor. Hava sirkülasyonu olması için. Evet, ikinci 10 dakikamız doldu. İlk 10 dakikayı boş çalıştırmıştık. Çekiyoruz. Evet, patateslerimiz kızarmaya başlamış. Şöyle bir alt üst yapıyorum güzelce. Ve ikinci 10 dakikamızı çalıştırıyoruz. Şöyle yapalım. Evet. Bakalım ikinci 10 dakikada dolunca patateslerimiz nasıl olacak. Evet, pişirme amaçlı yaptığımız ikinci 10 dakikada olmak üzere. En baştaki 10 dakikayla birlikte 3 kez 10 dakika yaptık. Çünkü boş çalıştırmamız gerekiyor ürünü. İlk ürünü pişirmeden önce. Bunu bir kere mahsus yapıyoruz arkadaşlar. Ürün yeni at olduğu için üzerinde kokusu varsa gitmesi için fırınlarda yaptığımız gibi. İlk seferde çalıştırırken bir 10 dakika boş çalıştırıyoruz. Evet, süremiz dolmak üzere. Arkadan da bayağı sıcak hava veriyor yani. Bu elektrikli süpürgelerin verdiği sıcak havadan da fazla. Onu söyleyebilirim. Evet. İkinci 10 dakikamızda doldu. Patatesimiz pişmiş olması lazım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tıngırtıyı duyuyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde.
Evet, gördüğünüz gibi Kumtel Fast Fryer'ımızla kaşarlı salçalı ekmek kızarttık. Onu da denemiş olduk. Gayet güzel görünüyor, hoş görünüyor.